Atatürk'ün bizzat şahsi meselem dediği Hatay nasıl alındı? Gelin bir bakalım. 1930'ların sonu, Atatürk'ün ömrünün son dönemleri. Ama Türkiye'nin önünde hala çözülmemiş tek bir mesele vardı. Hatay. Fransızlar Hatay'ı Suriye mandasına katmak istiyorlardı. Türk nüfusu çoğunlukta olmasına rağmen bırakma gibi bir niyetleri yoktu. Atatürk ise tek bir söz söyledi. Hatay benim şahsi meselemdir. Türkiye meseleyi masada çözmek için uluslararası baskı oluşturdu. Milletler Cemiyeti'ne gidildi, bölgedeki nüfus oranları, kültürel yapı, Türklerin ağırlığı tek tek ortaya kondu. Fransa geri adım atmayınca Türkiye askeri hazırlıklarını başlattı. Sınır birlikleri güçlendirildi ve bu bir diplomatik mesajdı. Sonunda Fransa Türkiye'nin kararlılığını görünce Hatay'da bağımsız bir devlet kurulmasını kabul etti. Hatay Devleti. Başkanı Tayfur Sökmen oldu. Bayrak Türk bayrağına çok benziyordu. Bugün Hatay'ın Türkiye'de olmasının arkasında bu kararlılık ve diplomasi gücü var.